Rus mutfağından geleneksel bir kurabiye tarifiyle geldim. Melek kanatları. Görüntüsünden dolayı bu ismi vermişler ve nostaljik bir lezzetmiş onlarda. Önce yumurtaların beyazıyla sarısını ayırıyorum. Beyazın içine kesinlikle sarı gitmemesi lazım. Yumurta sarılarını oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı ve ekşi kremayla birlikte çırpıyorum. Geleneksel tariflerinde ekşi krema kullanıyorlar. İçine un ve kabartma tozu da eleyip tekrar çırpıyorum. Böyle bir toplanmayacak gibi geliyor ama birazcık yoğurduğunuzda hemencecik toplanıyor. Yine de çok da fazla yoğurmayacağız bu hamuru. Hamuru ceviz büyüklüğünde bezelere ayırıp bunu buzdolabında yirmi dakika bekletin. Şimdi yumurta beyazlarını bir tutam tuzla birazcık çırpıyoruz. Sonra da içine bir su bardağı şekeri yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Böyle bir kıvamı oluyor. Dinlenen hamuru incecik açtıktan sonra içine bir tatlı kaşığı hazırladığımız merengi ekliyoruz ve bu şekilde ikiye katlıyoruz. Son şeklini verip önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Pişerken içindeki mereng böyle dışına çıkıyor. Soğuduktan sonra da üzerine pudra şekeri gezdiriyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak, çok hafif, çok lezzetli, tam kıvamında bir şey.